Hoş geldiniz. Bugün Nulll oynuyoruz. Nasıl Mortis oynarız göreceksiniz. Dün 234 bin kupa oldum. Dün bir kupa kastım. 34 bin oldum. Zaten bir short atabiliyorum artık. O yüzden video atmıyorum. Short atmak için bir tane short şeyi buldum. O yüzden bir video atmadım. O yüzden short atıyorum şimdilik. Şimdi bir tane video açalım artık dedim. Savaş topu açayım. Çok şanssızım. Elmas kapmaca. <coughs> Güzelce bir oynayak. Şu an bizim takım iyi gelir. Yani idare eder. Çok iyi de Berry ne alaka onu anlamadım. Bak bir de AFK. Üf, bari bir tane oynasaydım var ya. Şak şak şak. Ya benim gibi dalmayın çabuk. Ben bir stresli olduğum için. Yeter ya. Kusmamaya çalışıyorum. Ah! Bak bak bak. Du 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 du. Bak nasıl öldürüyorum. İzle izle. <laughs> Ya Berry oyna Berry. Oha lan öldürdü. Adama bak. Berry inşallah ölmezsin. Bunu dediğimden bir saat sonra. Berry çok iyi. Berry can. Can. Heh, tamam. Ya sıkı git. Sıkı git. Ah adamlar. Aldı. Heh. Zort. Hayır. Aa! Beni saldır. Beri. Oha lan Berry çok iyi oynadı ha. Ama senin ben var ya. Ağzına koyayım, çak hadi. Çak bir tane var. Çak. Ya uf. Ya dur ben bunu öldürürüm. Şak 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 şak. 18 elmas, 8 elmas. Tut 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 tut. Hayır hayır hayır. Oy. Oğlum öldü lan. Oo. Ölmemiş. Ya. Öldür. Ya artık yeter. Yeter lan. Öldür. Aa!
Ya Squid. Bekle, ben ağzına koyacağım Squid, gel. Squid gel, nere? Nere oğlum? Nere oğlum? Hayır. Yeter lan. Eksiydim. 34.000 kupadan düştüm. Tik oynayacağım. Tik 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 tik. 30 tik. Of. Of. Hadi ya. Bir oynayamıyorum ha. Bakın harekete izle. İzle. O, çok kasıyor. Pardon. Şok. Bak bu yüzdeyiz. Artık karşı takımda kim geldi artık? Aha çok gelmiş. Çok iyi ki AFK'sı var ya, beni delirtir yok. Attık ultiyi ve öleceksin kardeşim. Bay bay. Lan ölmedi. Keşke Fang'i alsaydım. Benden iyi Fang oynayan yoktur. Bak ID'mi de göstereyim. Nusbral oynayanlar bana arkadaşlık isteği atabilir. Orada AFK durarak biz de seni izlemeyeceğiz, o değil. Aa! Ölmeyeceğim. Savaşacağım. Savaşacağım. Beni savaşa almadılar lan. Öl. Lan öl artık. Çok inşallah odur. Tam yok. Güzel. Birisi gelse direkt hiper şarjı basacağım. Mesela Fang falan korunacağım ondan. Fang'den korunmak istiyorum. Fang'den korunmak istiyorum. Saldır artık. Artık gider. Öl. Oha valla tek yedi. <laughs> Ölecektik ya. Hadi mal gibi saldırmayayım. Oğlum bu nasıl bir şey? Öldür. Tikin kafası. Uy, bak ben çok iyi tekle oynuyorum ha. Benden iyi tek oynayan yoktur. 30 tik olsanız oynarsınız. Mesela ben 34 bir yine oldum. Söylememe gerek yok. Birkaç daha maç oynayayım.
Ya bizim takıma bak, onların takıma bak. Mortis gelmiş. Mortis miydi bilmiyorum. Evet, Mortis. İmparator YTB nerene geliyor? Ben de malıma. Ya iyice mallaşmışım yeminle, sanki gelecek. Bu sefer geliyor gerçekten. Ya bizim takıma bak. Seni çatlayacağım ya. İmparator YTB nerene geliyorsun? Ay İmparator YTB. Aa, sen nereye gidiyorsun? Öl. Öl. Lan. Öl artık İmparator. <laughs> Yeter lan. Hah. Rezil herifler. Bir tane bir de tike karşı koyamıyorsunuz. Öyle bir şey değil. Lan bir tane yapamıyoruz. Keşke tiki kafası ya can çok olsa çok güzel olurdu ya. Brawl Stars. Oha, çok güzel. Boom. Bir tane bir de vuramıyorum lan. Aa! İmparator git. İmparator. İmparatorsan gel adamsan. Gelme gelme. Sakın gelme. Vazgeçtim. İmparator gelme. İmparator. Ölme. Aa! İçimden geçtiniz. Uy Mandy. Tabii oğlum, benim sayemde. Ne oldu? Mandy kaç Mandy. Mandy, ben seni korurum, merak etme. Bak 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 bak. Oğlum, tik oğlum ben. Tikle beni kimse yenemez, artık tike başlayacağım ya. Tikle oynayacağım. En sevdiğim karakter tik. Şaka şaka. Frank. Ben tik seveyim. Hele bak bunun göbeğine. Bir tane daha maç oynayayım. Frank'le oynamam. 2000 kupa. Tikle oynayayım. Baba baba nasıl oynayacağım izle. Benden iyi oynayan tik yok. Modhead. Ya yanlış yanlışlar diyorlar. Ben Mohead. Mod. Ben valla ben de benim de Türkçem yok. Birazcık daha sıkalım. Tam olsun. Size para atıyoruz. İyilik de yaramıyor bu Piper'a. Piper sen beleşe geliyor. Valla ben beleşe hiç gelenleri hiç sevmiyorum. Beleşe geliyorlar, öldürüyorlar. Aa, Uy Dynamike man mama Dynamike'a yardım ettik. Ben buradan sıkacağım. Piper'da ağzına koyacağım. Piper gel buraya. İkisine de sıkarım. Bunu da atıyorum lan. Atıyorum. Duvarın arkasında sıkınca çok kriz geçiriyor. Benim başıma böyle bir tik gelse var ya, gelir tableti kırar. Bir saat bana sıkar. Ben de ölürüm. <gasps> Dururum. Lan ölsen artık. Hiper bastım artık. Nereye gidiyorsun? Aa. <laughs> Oha lan. Gidiyormuş. Nereye geliyorsun? Oğlum. Piper bırak beni. Hayır hayır gitme. Tamam. Aa! Ölüyordum. Oo, tik max kademe yapıyorum. Tiksi benim Türkçeme iki maç kaldı yapmak için max. Şöyle göstereyim. Baksana. Tikle çok iyi oynuyorum. Mis gibi oynayacağım. İzleyin beni. Benden iyi oynayan tik yok ha. Patates patates patates. Patates patates patates. Şak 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 şak. Oho, çok pis vurdum. Valla bu aksesuar çok beğeniyorum ben. Diğeri hiç güzel değil. Tiki kafası zaten hepsini öldürüyor. Tiki kafası bence bir geç. Bu aksesuar çok güzel. O yüzden aksesuar sonra yaşayacağım. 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 Türkçe. Türkçe. Matematik. Uydurma. Ha? Ya. Ya Amber mısın? Ne seni artık? Üf, El Primo hadi. Bir şeyler yaparsın. El Primo'yu dalıyorsunuz oğlum. Ne anlamı kalıyor? Ne anlamı? Ne anlamı? Ne anlamı kalıyor? Ya of. Bütün elmaslar ona gitti. Bak yine bu. Oğlum ben bu Amber'ı öldüreceğim. Max ben de senin orada olduğunu bilmiyorum kardeşim. Gel buraya. Aa! Yandım anam ben yandım. Ya oğlum ediyor. <laughs> Ben zaten 100 kupa düşünce tik sanki bitiyor gibi. Aklıma bir şeyler geliyor. Ya bir dur kardeşim. Tik tik. Hadi lan. Lan 2000 canı kaldı. Of. Abi bu videoda yapmam gerek. Bu videoda. Bu videoda.
Bizim takım iyidir. Ya Poco güzel. 8 bit ne onu? Yo. Tek çok güzeldi ya. Çok güzel bir karakter. Vallahi bayılıyorum ha. Böyle görünce şişko şişko. Oo, 8 bit güzelmiş. Özür dilerim. O nereye atıyor 8? Heh, ışınlamış. Ben dedim bu niye atıyor ortaya, direkt kırarlar diye. Kardeşim nereye geliyor? Burada Tik'in kafası varken kimin geliyor buraya? Oğlum ya benim Tik'in kafası deli ya. Gitti Spike'ın boş boş şeylerini patlatıyor. Ya buraya. Doğru, Mortis kaçıyordu. Ya bak Mortis beleşe konma. Bak en sonunda bize hiper şarjı kullanacak, bize ağzımıza koyacak. Bizi kardeşim. Git git. Aa, Mortis gelme sakın. Sakın gelme. O Mortis artık gelme ha. Yeter ha. Anlamıyor Allah Allah. Laftan anlamıyor herhalde. Ya Mortis bize hiper şarjı kullanacak. Ağzımıza koyacak. O da birbirine sek. Gelirse direkt hiç <laughs> kafasına basıyorum. Bastım abi. Geldi şu an. Ya Tiki kafası oraya yetişir mi ki? Vallahi yetişti lan. Hayır. Hayır. Hayır, bir şey yap, bir şey yap. Ya bak biliyordum ya. Uf. Öl. Öl. Kendim geldim ya. Mortis öl. Yes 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 yes. Hadi hadi. Kaç. Kaç. Öl öl artık yeter. Hayır gitme. Hayır. Hayır. Yes. Kazandık. Oh. Lan. 2 dakika. Videomuz bu kadardı. Lan bir dursana. Videomuz bu kadardı. O diğer videoda o zaman tiki bir kupa yapıyoruz. Çünkü video çok sürüyor. Bye.